Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Houston'daki Doğal Tarih ve Bilim Müzesi'ne geldik. Hadi başlayalım. İçeri girdik şimdi. Burada şöyle çocukların oynayabileceği bir yer var. Ama ben oynamayacağım. Burada değişik bir şey var. Bakalım. Değişikmiş bu. Şimdi buna bakalım. Burada ikisini de çekiyorum. Bu ne? Vay. Oh, elim çok acıdı.
Nasıl kaldı ya?
Arkadaşlar elim inanılmaz çok acıyor şu an. Çok güç sarf ettim ona.
Large
Oh. Ah. Her yerim ağrıyor.
dark matter, concentrating the pull of gravity against the push of water.
Girmeyecek şimdi bu.
Waves and waves ripple
Arkadaşlar bu kara delik.
Kara deliği nasıl girdiğini gösteriyor.
Stabilizing stabilizing
Kara deliği.
Light radiates
Çok uzun sürüyor bakın.
abandoning matter
Stool right here.
and beginning with the overdense wisps of gas left behind by sound waves, gravity compresses tendrils of hydrogen
Charlotte. Here. Seguramente allá abajo hay como una especie de túnel y después vuelven a subir.
As such pulse range, the strong force binding the cores of atoms overpowers the
Hold on, I'm just gonna let them all out right here.
İçine girdi mi kaçış yok.
electromagnetic.
Devir hadi bir tane.
Güneş sisteminde güneş tiplerini gösteriyor.
Vay.
Bak yazıyor White Dwarf, Brown Dwarf,
Tamam. Bu Galactic Filament.
Galactic Planet.
Bakın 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 ilerliyor. Çok güzel. Aa, ne yapıyor bu şimdi? Dünya. Bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi dinozorların olduğu bölüme gidiyoruz. İlk insanlar böyleymiş arkadaşlar.
Gelişim bak, insan. Ondan sonra fil, sonra geliyor.
Sonra gelişim. Mamut. Bakın arkadaşlar, kocaman. Kemiklerine bakın. Korkutuyor. <laughs> Kuru kafalara bakın. En son insan kafası. İlk şey, bunun adını biliyorum. Armadillo.
Dev armadillo.
Armadillo. Çok güzel.
Bu neymiş?
O Armadillozilla. Arkadaşlar adına bakar mısınız? Ne kadar zor bir adı var. Kocaman bir de. Şurada Cookie Cutter Saber-Tooth Cat. Değişik bir kediymiş bu. Slothzilla'ymış arkadaşlar. Şu Giant Short Face Bear. Bu Çinli Saber-Tooth Cat. Bu da bir cins kediymiş. Megalodon'un dişleri arkadaşlar. Kocaman ağzı var.
Eski köpek balığı.
En büyük eski köpek balığının ağzı. O da çıkacak herhalde sonra. Bu da daha değişik bir dinozor gibi bir şey.
Turtles that are at the bottom, it's the bottom used to be the top.
Vay be.
And so they're working their way.
Türlere bakın. Bu horse galiba. Dumb horse. Yani at. Bu kaplumbağa. Bu neydi? Stingray neydi Türkçesi? Unuttum.
Vatos.
Ha, vatoz. Bu balık galiba. Brown fish. Burada hangi dinozor bu?
Çünkü okuyamıyorum.
Böyle dinozorlar var arkadaşlar, kocaman. Burada T-Rex var arkadaşlar burada. Kocaman. Bu şeyin...
This bone plays a pivotal role in flight, connecting
Dur sus. Bu da T-Rex'in galiba fosil kemiğinden bir tanesi.
Kemiğine fosile dokunabilir.
Dokunabiliyor muyum? Yumuşacık. Virex'miş bu arkadaşlar. Virex. Şuna bakın, kocaman. Burada da bu kafası uzun olan bir tanesi. Adını hatırlıyordum ben bunu, biliyordum bir ara. Tripod bu arkadaşlar. Şunların büyüklüğüne bakın ya. Çok güzel. Arkadaşlar burada mumyalar var ya. Şunların çok güzel. Evet, onlara da bakacağız. Burada
Kickboxing.
Kickboxing Dinosaur. Gerçek bu.
Burada da fosil vermişim. Evet. Arkadaşlar şimdi kelebeklerin olduğu yere gidiyoruz. Gelin benimle. Burada böcek fosilleri var. Bakın arkadaşlar gerçek böcekler yapmışlar. Mısır yiyorlar, çok güzel. Kelebeklerin, tıtıların yaptıkları fosillerden bazıları. Bakın arkadaşlar inanılmaz değişik değişik cinsleri var. Ben şunu çok beğendim. Sarılı olanı çok güzel. Şu da çok güzel. Gerçek mi? Bir şey yapıyor mu? Bir şey yapmıyor. <laughs> Görünmüyor. Aa bakın. Onlar şunlar şeyleri mamaları. Şunlara bakın. Aa, ters dönmüş yazıktır ya. Hayvana. Ay çok korkunç bu. Ben bunlardan nefret ediyorum. Bu da çok çok kötü. Çok kötüler mi? Ay şu çok güzel. Şunlar, aa şunlar uyuyor. <laughs> Gel, ne olur gel. Hayalim gelmesiydi. Ama geldi, evet, ayağa değdi yani. Değmedi diyemem şimdi. Arkadaşlar şimdi mumyaların olduğu yere geldik. Hadi içeri girelim. Vay. Ne? Bu da gerçek. Bak şurada da var gerçek. Şurada. Ama bunun... Vay. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.